Zihnin gerçekten sana mı ait? Şimdi sana garip bir soru soracağım. Şu an kafanın içindeki düşüncelerin kaçı gerçekten sana ait? Bir düşün, bugün zihninden geçenler gerçekten senin seçtiklerin mi yoksa sosyal medyada gördüklerin, çevrendeki insanların kaygıları, ailenin korkuları, toplumun beklentileri mi? Belki farkında bile değilsin ama gün içinde zihnine yüzlerce bilgi kırıntısı, onlarca gereksiz tartışma, sayısız karşılaştırma ve bir sürü bitmeyen endişe giriyor. Ve akşam olunca kendini inanılmaz yorgun hissediyorsun. Ama ilginç olan şu, bedenin değil, beynin yorulmuş oluyor. İşte tam burada düşünce hijyeni dediğimiz şey devreye giriyor. Nasıl ki her gün duş alıyoruz, dişlerimizi fırçalıyoruz, ellerimizi yıkıyoruz. Peki zihnimizi ne zaman temizliyoruz? Ne zaman beynimizi süpürüyoruz? Ne zaman düşüncelerimize bu çöp, bu kalsın diyoruz? Belki de hayatındaki asıl problem düşüncelerinin kirlenmiş olması. Ve bunu fark ettiğinde hayatının en büyük dönüşümlerinden birini yaşayabilirsin. Stoacı filozof Marcus Aurelius der ki, zihnin senin en kutsal sığınağındır. Peki biz bu sığınağı kaç gündür temizlemiyoruz? Bugün zihnini hafifleten, seni duygusal olarak rahatlatan, beynini gereksiz yüklerden arındıran bir tür zihinsel detoks protokolüne gireceğiz. Hazırsan beynini resetleme yolculuğuna başlayalım. Zihin kirlenmesi nedir? Her şeyden önce şunu kabul etmemiz gerekiyor. Beynimiz, içine ne atarsak onu tutan bir depo değil, İçinden geçenlerden etkilenen canlı bir sistem. Zihnin sürekli açık kalan bir tarayıcı gibidir. Bilgisayarında aynı anda 20-30 sekme açtığın anları hatırla. Bilgisayar kasmaya başlar. Fan sesi yükselir. İşlemci ısınır. Ve sen küçük basit bir dosyayı bile açamaz hale gelirsin. Aslında bilgisayar bozulmamıştır. Sadece gereksiz sekmeler yüzünden gücü dağılmıştır. Zihnin de aynen böyle. Gereksiz sekmeler, bitmeyen tartışmalar, sürekli bildirimler, herkesin hayatını takip etmek, kimin ne dediğini düşünmek, olmamış olaylar için endişe üretmek. Beynin kasmaya başlıyor, odaklanamıyorsun, hiçbir şeyden zevk alamıyorsun ve en kötüsü, kendi iç sesini duyamıyorsun. Albert Einstein'a atfedilen bir söz vardır. Aşırı bilgi çoğu zaman gerçek düşünmeyi engeller. Biz bilgi çağına değil, dikkat dağınıklığı çağına girdik. O yüzden ilk fark etmen gereken şey şu. Sen başarısız değilsin, zihnin sadece aşırı yük altında. Zihnin bir oda, düşüncelerin eşya. Hayal et, küçük ama çok güzel bir odan var. İçinde sevdiğin birkaç eşya, basit bir masa, rahat bir koltuk, birkaç kitap, bir fincan kahve. Bu oda huzur veriyor. Ama her gün biri geliyor, odaya farklı eşyalar bırakıyor, kullanmadığın kutular, işine yaramayan makineler, başkalarına ait eski eşyalar, çöpe atman gereken ama belki lazım olur diye tuttuğun şeyler.
Zamanla odada adım atacak yer kalmıyor. Odaya girmek bile istemiyorsun artık. İşte bu oda senin zihnin, eşyalar da, düşünceler, anılar, başkalarının dertleri, bitmemiş işler, yarım kalmış kararlar. Düşünce hijyeni, işte bu odanın içini düzenleme sanatıdır. Gereksizleri atmak, fazlalıkları elemek, sana ait olmayan yükleri dışarı çıkarmak. Konfüçyüs der ki, hayat neyi eklediğimiz kadar neyi çıkardığımızla da şekillenir. Zihnini hafifletmeden hayatını hafifletemezsin. Neden bu kadar yorgun hissediyoruz? Birçok insan hiçbir şey yapmıyorum ama çok yoruluyorum diyor. Çünkü artık yorgunluğumuzun çoğu bedensel değil, zihinsel. Zihinsel yorgunluğun birkaç sebebi. Sürekli kıyas. O ne yapmış, bu nereye gitmiş, kim ne almış? Bitmeyen endişe. Ya olmazsa, ya batarsam, ya mahcup olursam. Geçmişin yükü. Keşke şunu demeseydim, keşke böyle olmasaydı. Geleceğin ağırlığı. 5 yıl sonra ne olacağım? Yetişebilir miyim? Bilgi bombardımanı. Haberler, videolar, reels'ler, tweetler. Bu kadar çok uyarana maruz kalan bir beynin yorulmaması mucize olurdu. Bazen hiçbir şey yapmadım ama çok yoruldum cümlesinin sebebi şudur: hiç durmadan düşündün. Psikolog Carl Jung şöyle der: düşüncelerinizin farkında değilseniz onlar sizi yönetir. Düşünce hijyeni tam olarak şunu söyler: artık ben yöneteceğim. Zihnim kontrolü ele alıyor, gereksizleri dışarı atıyorum. Düşünce hijyeninin temel prensipleri. Düşünce hijyeni sadece pozitif düşünmek, her şeye pembe gözlükle bakmak değildir. Bu, duyguları bastırmak da değildir. Bilakis, duygularını görüp, düşüncelerini düzenleyip, zihnini sadeleştirme sanatıdır. Şimdi, düşünce hijyeninin temel taşlarına bakalım. Farkındalık, zihindekini fark etmeden temizleyemezsin. Evinin her köşesi dağınıkken ışıkları kapatıp, burayı topladım diyebilir misin? Hayır, önce ışıkları açarsın, nerede ne var görürsün, sonra ayıklarsın. Zihinde de ilk adım farkındalık. Şu an ne düşünüyorum? Bu düşünce bana ne hissettiriyor? Bu düşünce gerçek mi? Yoksa bir varsayım mı? Bu düşünce bana güç mü veriyor? Enerjimi mi emiyor? Viktor Frankl der ki, uyarıcı ile tepki arasında bir boşluk vardır. İşte o boşlukta özgürlüğümüz ve gücümüz saklıdır. Düşünce hijyeni, o boşluğu büyütme sanatıdır. Ayıklama. Hangi düşünceler çöp? Hangileri hazine? Her düşünce değerli değildir.
Zihninin ürettiği her fikre saygı duymak zorunda değilsin. Çöple dolu bir odada bunların hepsi çok kıymetli, atmaya kıyamam dersen hiçbir zaman rahatlayamazsın. İşte burada kendine şu soruları sorabilirsin. Bu düşünce gerçeğe dayanıyor mu? Yoksa sadece korkum mu? Bu düşünce bana yardım ediyor mu? Yoksa moralimi mi bozuyor? Bu düşünce bugün işime yarıyor mu? Yoksa sadece geçmişe mi ait? Eğer bir düşünce sürekli seni suçluyorsa, seni aşağı çekiyorsa, geçmişi tekrar tekrar oynatıyorsa, gelecek hakkında felaket senaryoları yazıyorsa, onu zihinsel çöpe atmak serbesttir. Buda'ya atfedilen bir söz der ki, acının kaynağı zihnin tutunduğu hikayelerdir. Düşünce hijyeni, zihninin tuttuğu gereksiz hikayeleri bırakma sanatıdır. Zihinsel sınırlar, her şeyi alma, herkesi dinleme. Nasıl ki vücudunu korumak için her yediğini yemiyorsun, zihnini korumak için de her duyduğunu içine almamak zorundasın. Zihinsel sınırlar şunları içerir. Her haberi takip etmemek, her tartışmanın içine girmemek, sürekli şikayet eden insanlara maruziyeti azaltmak, enerjini emen ortamlardan uzaklaşmak. Sen herkesi dinleyen, her şeye yorum yapmak zorunda değilsin. Bazen bu konu zihinsel alanıma girmesin demek en büyük zihinsel hijyendir. Beyni resetleme teknikleri, mental detoks araçları. Şimdi gelelim işin pratiğine. Yani tamam, güzel konuşuyoruz ama ben ne yapacağım dediğin yere. Aşağıda sayacağım teknikler her gün uygulandığında 30 gün içinde zihninde devasa bir ferahlama yaratabilir. Teknik 1. Düşünce dökümü, mental depo boşaltma. Adı basit, kalemi al, kağıdı al, zihnindekileri aynen olduğu gibi yaz. Cümlelerinin düzgün olması gerekmiyor, anlamlı olması gerekmiyor. Hatta yazın çirkin olabilir, hiç sorun değil. Amaç şudur, beyindeki görünmez yükleri görünür hale getirmek. Bunu yaptığında zihnindeki sis dağılmaya başlar. Bir nevi format atmadan önce dosya yedeği almak gibi. Bunu her sabah 5-10 dakika yapsan inanamayacağın kadar hafif hissedebilirsin. Teknik 2. Düşünceyi durdurma. Bazen zihnin öyle bir döngüye girer ki aynı endişeyi yeniden yeniden düşünürsün. Buna ruminasyon denir. Yani zihinsel geviş getirme. Bu durumda kullanabileceğin küçük ama etkili bir teknik var. Fiziği değiştir, düşünceyi kes. Ayağa kalk, 10-15 saniye hızlı hızlı yürü, ellerini çırp, derin nefes al. Beynin şunu anlar, bir şey değişti. Bu, bilgisayarda donan bir programı görev yöneticisinden kapatmaya benzer. Zihinsel döngü, fiziksel hareketle kırılır. Tony Robbins'in sık söylediği bir cümle vardır. Fizyolojini değiştir, duygun değişir. Duygun değişirse düşüncen değişir.
Teknik 3.3. Dijital detoks. Bilgi gürültüsünü kısmak, zihninin en büyük düşmanlarından biri. Sürekli maruz kaldığın düşük kaliteli bilgi. Düşünce hijyeni için şu sınırları deneyebilirsin. Uyanır uyanmaz telefona bakmamak. Günde belirli bir süre sosyal medya sınırı koymak. Yemek yerken ekran açmamak. Yatmadan bir saat önce ekran bırakma. Bu, beynine şunu söyler: sen çöp tenekesi değilsin. Her bilgi kırıntısını içine almak zorunda değilsin. Bu alanı boşalttığında zihninde gerçekten önemli olan düşünceler için yer açılır. Teknik 4. Zihinsel filtre, süzgeçten geçirme sanatı. İçinden bir düşünce geçtiğinde onu direkt doğru kabul etmek zorunda değilsin. Onu bir filtreye sok. Bu filtre 3 sorudan oluşabilir. Bu düşünce gerçek mi yoksa tahmin mi? Bu düşünce bana güç veriyor mu yoksa beni zayıflatıyor mu? Bu düşünceyi bir yıl sonra hatırlayacak mıyım? Örneğin, ben asla başarılı olamam düşüncesi geldi. Gerçek mi? Hayır. Sadece duygusal bir tahmin. Güç veriyor mu? Tam tersine enerjini kesiyor. Bir yıl sonra hatırlayacak mısın? Büyük ihtimalle hayır. O zaman bu düşünce çöptür. Onu zihninde taşımak zorunda değilsin. Teknik 5. Şükür odası. Negatif düşünceye denge. Zihnin çok doğal olarak eksik olana odaklanır. Bu, beynin hayatta kalma mekanizmasıdır. Ama sürekli eksik olana bakmak zihinsel hijyeni bozuyor. Bunun için her gün 2-3 dakika ayırıp şunları yazabilirsin. Bugün beni gülümseten bir şey. Bugün sahip olduğum ama unuttuğum bir nimet. Bugün fark ettiğim küçük bir güzellik bu. Gerçekleri inkar etmek değil, zihni tek taraflı karanlıktan dengeli bir ışığa çıkarmaktır. Brezilyalı yazar Paulo Coelho der ki, hayat küçük mutlulukları fark ettiğinde güzelleşir. Şükür, zihinsel çöpü silen bir temizlik maddesi gibidir. Negatif düşüncelerin gücünü azaltır. Teknik 6. Düşünceyi seslendirme, zihindekine mesafe koymak. Zihnindeki bir düşünceyi yüksek sesle söylediğinde bazen ne kadar abartılı, ne kadar mantıksız olduğunu fark edersin. Örneğin, ben hiçbir konuda iyi değilim. Bunu aynanın karşısında kendine yüksek sesle söyle. Şu an bile kulağına abartılı gelmiyor mu? Bu teknik düşünceyle senin arana mesafe koyar. Artık o düşünce benim gerçeğim değil. Zihnimden geçen bir cümle olur. Araya giren bu mesafe özgürlük alanındır. Geçmişin yüklerinden kurtulmak, zihinsel kirlenmenin büyük bir kısmı geçmişin tortularından oluşur. Pişmanlıklar, keşkeler, suçluluk duyguları. Şöyle yapsaydım diye başlayan cümleler bunlar, zihinsel depoda yer işgal eden eski dosyalar gibidir. Bir telefon düşün. Dolmuş, hafızası şişmiş, yeni fotoğraf bile çekemiyorsun. Ne yapıyorsun? Eski gereksiz fotoğrafları siliyorsun. Peki zihninde de bunu yapabileceğini hiç düşündün mü?
Geçmişteki hataların seni ezerse yüktür ama onlardan ders çıkarırsan sana hizmet eden bir öğretmen olur. Seneca der ki, akıllı insan geçmişindeki hataları kendine karşı değil, kendisi için kullanır. Geçmişi silemezsin ama geçmişe bakma şeklini değiştirebilirsin. Düşünce hijyeni burada şunu söyler. Geçmişi zihnin alanında gereksiz işgalci olmaktan çıkar. Öğretmenlik koltuğuna oturt. Gelecek kaygısıyla başa çıkmak. Bir diğer zihinsel kirlilik türü, henüz yaşanmamış olayların acısını önceden çekmek. Gelecek kaygısı tüm gündemini işgal ettiğinde şu anını yaşayamaz hale geliyorsun. Oysa gelecek dediğimiz şey zihnimizde yazdığımız senaryolardan ibaret. Ya başarısız olursam, ya rezil olursam, ya kaybedersem? Düşünce hijyeni burada şu soruyu sormanı ister. Peki ya tam tersi olursa? Ya başarılı olursan? Ya beklediğinden daha iyi giderse? Ya bu adım hayatını güzelleştiren en önemli dönüşüm olursa? Korku tek taraflı bir hikaye anlatır. Düşünce hijyeni, hikayeyi dengelemektir. Zihinsel hijyenin sonuçları 30 gün sonra ne olur? Şimdi bir an için hayal et, 30 gün boyunca her gün. Zihnindekileri yazıya döküyorsun, gereksiz dijital yükü kısıyor, düşüncelerini filtreden geçiriyor, şükür ve farkındalık pratiği yapıyor, kendine ait olmayan yükleri geri gönderiyorsun. Ne olur? Zihinsel gürültü azalır, içinde sürekli konuşan o ses gitgide yumuşar. Daha net ve sade düşünmeye başlarsın. Duygusal dalgalanmalar hafifler, her şeye ani tepki vermek yerine sakinleşme süren kısalır. Kendini daha dengede hissedersin. Odaklanman güçlenir, aynı anda bin şey düşünmek yerine tek işe yoğunlaşabilir hale gelirsin. Kendini daha hafif hissedersin, fiziksel olarak bile omuzlarından yük kalkmış gibi hissedebilirsin. Çünkü zihinsel yük bedene de yansır. Karar vermen kolaylaşır, gereksiz düşünce kalabalığı azalınca iç sesini daha net duyarsın. Ne istediğini bilmek kolaylaşır. Zihne son mesaj? Şimdi düşünce hijyenini hayatının bir parçası yapman için birkaç güçlü sözle bitirelim. Marcus Aurelius, hayatımız düşüncelerimizin eseridir. Epiktetos, seni rahatsız eden şey olaylar değil, onlar hakkında düşündüklerindir. Mevlana, düşüncelerin neyse hayatında odur. Çünkü önce düşünce gelir, sonra hayat onu takip eder. Buda, zihin neye inanırsa hayat onu üretir. Bu sözlerin hepsi şunu söylüyor. Zihnini temizlemeden hayatını temizleyemezsin. Bugün bir temizlik başlasın mı? Belki de hayatında yeni bir sayfa açman, yeni bir iş yapman, yeni bir yola girmen gerekmiyor. Belki de tek ihtiyacın olan şey zihnini temizlemek. Gereksiz düşünceleri bırakmak, sana ait olmayan yükleri iade etmek, geçmişin gölgelerini hafifletmek, geleceğin korkularını dengelemek, iç sesini yeniden duymak. Unutma, düşünce hijyeni bir lüks değil, zihinsel sağlığın için temel bir ihtiyaç.
Ve bu yolculuk büyük bir törenle başlamaz. Bir anda mükemmel insan olmanı istemez. Sadece şunu sorar. Bugün zihnini bir milim hafifletmek için ne yapabilirsin? Belki 5 dakikalık bir yazı dökümü, belki 10 dakikalık ekran molası, belki bir nefes egzersizi, belki sadece şu cümleyi kendine hatırlatmak. Zihnim bana hizmet etsin diye var, beni esir almak için değil. İşte o an gerçek bir mental detoks başlamış demektir. Ve belki yıllar sonra geriye dönüp baktığında hayatındaki en büyük dönüşüm için tek bir günü işaret edeceksin. Zihnimi temizlemeye karar verdiğim gün. Unutmamak için beğen, kaydet ve daha çok video için kanalıma abone olmayı unutma.